Selamlar, ben Başak. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyelim. Zamansız zamana niyet edelim. Açılım için ne zaman izliyorsanız o zaman için geçerli olacaktır. Yakın zaman temsil edecek. Yani anlık enerjilerle bakım yapıyoruz. Tarot bakım bir bilinçaltı okumasıdır çünkü. Olaylar yaşandıkça, belli bir zaman geçtikçe bilinçaltları değişebilir tabii ki. Şimdi bugün bakacağımız şey aklımızdaki kişiye sizi soracağız. Yani sizi nasıl görüyor? Sizinle alakalı planları nedir? Duygu düşüncesi nedir? Bunlara bakacağız kısaca. Şimdi karşımızdaki insan biraz kendisiyle bu aralar savaşıyor ve çatışıyor olabilir. Burada sizi özellikle fiziksel olarak çok beğenen birisi görüyoruz. Yani karşımızdaki insanı şu an sizi özellikle fiziksel olarak beğendiğini görüyoruz. Sizi bakımlı bir insan olarak görüyor. Bir noktada zeki görüyor. Yani ama şu konuda bir soru işareti var. Benimle neden birlikte ya da neden bana karşı bir ilgi duyuyor? Acaba benimle bir çıkarı mı var? Bu şekilde bir soru işareti var açıkçası. Yani karşımızdaki insan çok güven duyabilen bir yapıya sahip değil bence, en azından anlık enerjilerde. Ve burada haklı veya haksız olması önemli değil. Savunacaktır kendini, her koşulda savunacaktır. Her koşulda haklıyım diyecektir. En azından anlık enerjiler bunu gösteriyor. Siz bir noktada bu kişiyi belki biraz takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Eninde sonunda aramızda güzel bir şey olacak inancına sahipsiniz gibi görünüyor. <clears throat> Genel enerji şu an bu şekilde. Hadi bir bakalım şimdi aklımızdaki kişi sizinle alakalı ne hissediyor, duygu, yani kalp ve zihne bir bakalım. Kalbinde ne var ve zihninde ne var diyelim. Aklımızdaki kişinin kalbinde ne var sizinle alakalı ve zihninde ne var diyelim. Şunu şuraya alacağım, bunu buraya alacağım. Aklımızdaki kişinin sizinle ilgili kalbindeki durum ve zihnindeki durum nedir diyelim. Evet. Şimdi evet, karşımızdaki insanın öncelikle size karşı duyguları var. Bu şekilde başlayabiliriz. Size karşı bir arzusu da var bu kişinin. Aranızda çoğunuz için bazı bitişler yaşanmış olabilir veya bitişle alakalı bazı korkularınız söz konusu olabilir. Aranızda bazılarınızın mesafe var.
Ya da iletişim konusunda bir tık mesafe oluşmuş olabilir. Karşımızdaki insan size karşı bir bütünleşme arzusu içerisinde ve bazı konularda yanıldığını düşünüyor sizinle ilgili. Aşık kartı zaten bu kişinin kalbini bize net olarak veriyor. Kılıç altılısı, burada liman değiştiren insanlar var. Kılıçlar alınan darbeleri gösteriyor. Bu demek oluyor ki aslında sizin için kendini yıprattığını düşünen bir insan var. Ya da sizden şu anda mevcut durumunuz neyse uzaklaşmış gibi görünüyor çünkü, veya aranızda iletişimde sıkıntılar olabilir ya da kavuşamıyor olabilirsiniz. Bu tarz enerjiler negatif olarak ayrılık enerjisi gösteriyor çünkü. Ya da geleceğe dair umutsuz da olabilir tabii ki bazılarınız için ama burada şimdi bir limandan diğer limana giden bir insan var. Fakat kalbindeki sevgiyi atamayan bir insan var. Hala size karşı duyguları olan bir insan var. Ve bu gidişin bir mecburiyet olduğunu düşünen insan var. Yani demek istediği şey, ben senden elimde olsa zaten uzaklaşmazdım. Bu benim bir tercihim değildi. Bunu bir mecburiyet olarak görmüş fakat bakmış ki duyguları hala bu kişinin devam ediyor. Yanıldığını düşünmeye başlamış artık. Ve çok fazla geçmişte yaşadığını görüyoruz. Aynı zamanda gelecek kaygısı duyuyor sizinle alakalı. Yaşanılan problemleri çok kolay atlatamıyor ve boğaz çakrası iletişime geçmek istiyor sizinle. Tamamen aranızdaki her şeyin bitmesinden ve bu kişiyi artık sevmemenizden, aynı şekilde bu kişinin yerine başkasını koymanızdan korkan bir insan görüyoruz. Bir şeyleri akışına bırakmış ama bu akışın bir kayba sebep olmasından korkuyor açıkçası. Bu korkuları da bitirmeye çalışan birisi var. Evet, kedim buralarımı çizdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada tılsım altılısı yargılama ve çiçeklenme kartı. Size karşı bazı dönemlerde merhametsiz davrandığını düşünen, size karşı yargılayıcı olduğunu düşünen bir insan görüyoruz karşımızda. Ve sizin iç dünyanızdaki aslında bir çocuk ve bu kişinin iç dünyasındaki çocuğu uyandırabilen bir potansiyeli olduğunuzu görüyor. Ve burada aslında duyguları şu anda bu kişiyi yönetiyor gibi. Yani bununla gerçekten savaşan bir insan görüyoruz. Duyguların onu yönetmesini istemeyen bir insan görüyoruz. Bu konuda da biraz tedirgin açıkçası. Böyle bir enerjimiz var şu an. Peki sizinle alakalı planı nedir diyelim. Bakalım planı neymiş? <laughs> Evet arkadaşlar. Değnekler verdi. Sizinle alakalı planı nedir bu kişinin? Bu kişi bazen çok fevri davranıyor olabilir. Doğru iletişimleri kuramıyor olabilir bazen.
Aynı zamanda adım atması gerektiği zamanlarda çok yavaş hareket ediyor olabilir. Gerektiği anda gereken hamleyi yapamıyor olabilir. Ve aynı zamanda dediğim gibi öfke problemleri, kurduğu iletişimlerde sıkıntılar olabilir. Kendini ifade etme noktasına asi davranıyor olabilir. Dikenli bir insan olabilir. Yani bu insana sarılmak için öncelikle o dikenine de katlanmak zorundaymışsınız gibi hissedebilirsiniz siz. Ve burada bu kişinin eğer ki iletişiminiz yoksa ilerleyen dönemde %99 ihtimalle sizinle bir iletişime geçeceği kesin. Yani çoğunuz için bir iletişim durumu olacak. Çünkü bir tamamlanma duygusu ve bir aitlik duygusu istiyor bu kişi. Bir evlilik düşünecek olursam aklıma gelen kişi o. Aslında sizin yani onun aklına gelmesini istemiyor. Yani duygusal davranmak çok istemese bile bu kişinin elinde olan bir durum değil şu anda. Peki sizden sakladıkları mı desek? Sizin neyi bilmeniz gerekiyor diyelim. Ne bilmelisiniz? Evet. <laughs> Bu açılım ne böyle? Bu aşıklar bu kadar ne böyle? Tüm aşıklar kartları çıktı neredeyse. Siz ne bilmelisiniz? <clears throat> Evet, şimdi öncelikle solar değil, sakral, aynen. Şimdi burada sakral çakra öncelik veriliyor bize. Sakral çakra ile alakalı meditasyonlar yapabilirsiniz. Bu kişiyle aranızdaki enerjiyi şifalandıracak gibi görünüyor. Onun dışında bu kişinin aranızdaki dengeyi sağlamak istediği, bunu bilmelisiniz. Alma verme dengesinin bozulduğunu fark ettiği ve bunu sağlamak istediğini görüyoruz. Onun dışında duygularını zaten kontrol etmeye çalışan bir insan var ve sizi kaybetmek istemediği için de. Çünkü ben şu konuda hatalıydım, evet, veya ben şu konuda eksiktim, evet, bu tarz şeyleri söylemek istemiyor. Kurban psikolojisine yatan bir insan görüyoruz. Bunun temel sebebi sanki bir şeyleri kabullenirse sizi kaybedecek, böyle düşünüyor kendisi. Kendisi de açıkçası sizi rüyasında görüyor olabilir, gözyaşı dökmüş. Yani burada şöyle bir durum olabilir bazılarınız için. Ben bu ilişkiyi veya ben seni kaldıramıyorum, ben özgürlük istiyorum veya ben daha geniş bir alan istiyorum. Ya da ben daha şunları şunları yaşamam gerekiyor. Sizinle alakalı ertelemiş olduğu konularla ilgili bu kişinin şu an pişmanlık yaşadığını biz görüyoruz. Evet. Peki şöyle diyelim mi? Siz ne yapmalısınız? Yani bu kişi sizin için hayırlı mıdır diyelim. Siz nasıl olmalısınız?
Şimdi şöyle bir durum var. Hayırlı mı? Şunları da alalım da biz. <laughs> Çok off yani. Bakar mısınız? Farklı desteler, kupa ikilisini ikisinden de aldık, iyi. Çok ilginç. Neden bu YouTube bakımlarında rezone olduğum kadar hiçbir <laughs> bakımda neden rezone olamıyorum? O kadar uyumlu çıkıyor ki kartlar. Şimdi şöyle, bu kişi sizin için hayırlı olabilir ama öncelikle hayal kırıklığı kaçınılmaz. Yani en az bir kere bu kişi sizi hayal kırıklığı uğratacak ve bu kişiyi en az bir kere de olsa arkanızda bırakmak için elinizden geleni yapacaksınız ve en az bir kere de olsa bu kişiyi gerçekten unutacağınızla alakalı kendinize direktif vereceksiniz. Burada sizden sakladığı bazı şeyler olacak diyor. Bu saklanılan durum nedir? Ben daha değerliyim ve senden soğudum. En az bir kere bunu yaşayacaksınız gibi görünüyor. Sizden soğuduğuyla alakalı bir iletişim illaki kurulacak diyor. Bu kişi gerçek duygularını sakladığı bir dönem illaki olacak ve bu dönemde enerjiniz bozulacak diyor. Bu bağlamda eğer ki siz bu süreçleri geçebileceğinizi düşünüyorsanız bu kişi eninde sonunda bir hayır getirebilir. Ama ben daha kolay bir ilişki istiyorum, ben yorulmak istemiyorum diyorsanız bu kişiyi bırakmak gerekir. Çünkü sonunda görüyorsunuz kupa ikilisi iki destede de veriyor ve karşılıklı duygular var. Eninde sonunda bir aranızda buluşma, tekrar duygusal karşılaşma ve duygusal tatmin olacak. Bu kişi hayırlı diyebiliriz ama yorucu da diyebiliriz aynı zamanda. Peki başka ne desek? Bu kişinin zayıf noktasına bakalım mı? Ya da şöyle mi desek? Bu kişinin sizde beğendiği ve beğenmediği noktalar. Evet, sizde beğendiği noktalara bir bakalım. Nelermiş? Ve sizde beğenmediği noktalar neymiş? Evet. Bu desteleri kullanalım. Beğendiği noktalar ve beğenmediği noktalar. Beğendiği noktalar. Beğenmediği noktalar. Bir bakalım.
Şimdi şöyle bir şey. Öncelikle olgun bir karakteriniz olduğunu düşünüyor. Fakat bütünleşmekten, tam olarak kendinizi ona bırakmaktan, bunlardan biraz korktuğunuzu düşünüyor aslında. Bunu da bir olgunluk olarak görüyor kendisi. Yani temkinli adım atıyor olmanız bu kişi için bir olgunluk. Ve şöyle bir durum var. Yeri geldiği zaman emek gösterip yeri geldiği zaman vazgeçmeniz. Bu konuyu da bu kişi beğeniyor. Normalde şimdi bilinçaltı okuyoruz. Gerçekte evet ben bunu beğeniyorum demeyecek ama bilinçaltında size çekilmesinin bir değer sebebi bu. Ve yüzleşmekten çekinmiyorsunuz. Bu noktada da sizi beğeniyor. Yani bu kişi size tamamen arkasını dönse bile eninde sonunda onunla yüzleşeceğinizi ve herhangi bir ortalıkta yanlış bir durum varsa, konuşulması gereken bir durum varsa bundan kaçmayacağınızı düşünüyor. Bu konudan da beğendiği ortada. Beğenmediği noktalar da şöyle, bazen çok ufak adımlar, yani şimdi temkinli olduğunuz için yeterli gelmiyor bazen attığınız adımlar bu kişiye ve belki evliyseniz değilseniz bilemiyorum. Evli değilseniz evlilikle alakalı çok sık konuşuyorsanız veya ciddiyetle alakalı çok sık konuşuyorsanız bu konuda bir tık kendini beğenmediğini söylüyor. Ve fiziksel olarak aslında size karşı bir çekim duyduğu için sizden de bunu biraz daha görmek istediğini söylüyor. Evliyseniz de tabii ki bu geçerli. Onun dışında güven probleminizden kaynaklı böyle bir şey olduğunu düşünüyor. Kendinizi korumak için kendinizi çok fazla yıprattığınızı düşünüyor ve bu durumu da beğenmiyor bu kişi. Evet. Konuşturma yapalım. Bu kartları toplamak ölüm gibi olacak bana. Şu desteği kullanalım. Çok seviyorum bunun çizimlerini. Konuşturma yapalım. Size şu anda ne söylerdi karşınızda olsa? Aziz kartı. Çok fazla konuşmak istemiyorum <laughs> diyor. Peki siz ne diyorsunuz? Kupa şövalyesi. Ya şimdi bu bilinçaltı okuması olduğu için direkt bunları gerçek hayatta söylemezsiniz tabii ki ama beni sevdiğini biliyorum diyorsunuz. <laughs> O ne söylüyor? Bu konuda emin değilim. Naz yapıyor şu an. İkilemdeyim diyor. Siz ne diyorsunuz? Ermiş kartı. Siz de susuyorsunuz bu durumda, anladım gibi. Ama içinizde biliyorsunuz yani. O ne söylüyor? Tılsım altısı. Sana karşı veya senin merhametini çok seviyorum. Ya da sana karşı merhamet duygusunu çok fazla hissediyorum. Siz ne diyorsunuz? Bunu biliyorum ama bana merhamet etmene veya bu tarz bir şeye gerek yok. Ben her türlü hayatıma devam edebilecek kadar güçlüyüm diyorsunuz ama iç dünyanızda da aslında şunu düşünüyorsunuz. Sana ihtiyacım var. O ne söylüyor peki?
Tılsım dörtlüsü, öyle diyorsan tamam, sen bilirsin. Siz ne diyorsunuz? Değnek kralı, sinirleniyorsunuz. Hep bu şekilde geri adım atıyorsun. O ne söylüyor? İmparator. Çünkü yeri geldiğinde adım atmayı seviyorum. Yeri geldiğinde de geri durmayı seviyorum. Benim gururumu incitemezsin ya da ben bu konuda ego yapıyorum gibi. Peki siz ne diyorsunuz? Kule kartı. Buna bu şekilde devam edersen bir şeylerin yıkılacağının farkında mısın? O ne söylüyor? Ay kartı, evet bundan korkuyorum diyor. Of, şu resme bakar mısınız? Çok güzel. Peki siz ne diyorsunuz? Kılıç yedisi. Benden sakladığın bir şey mi var? <laughs> O ne söylüyor? İmparatoriçe. Hayır. Yani eğer üçüncü birisi veya sadakat konusunu soruyorsan senin yerini başka biriyle dolduramam diyor. Siz ne diyorsunuz? Güneş kartı. Sevindim. O ne söylüyor? Değnek kraliçesi. Bazen çok baskın oluyorsun veya bazen iletişimlerin yıpratıcı oluyor diyor. Siz ne diyorsunuz? Araba kartı. Evet, çünkü kontrolü elimde bırakmak istemiyorum. O ne diyor? Hadi bu da son olsun. Tılsım yedilisi. Sen de bu şekilde davrandığında aslında bize zarar verdiğini biliyor musun? Evet, bu şekilde bir iletişim kurdunuz şu an. Peki, şimdi arkadaşlar bir dilek dileyin. Tamam mı? Şimdi dilek dileyin. Şuraya aldık bunları, alamıyoruz. Neyse, aldık sayılır. Şimdi buradan bir kart seçin yani. Evet, hayır ve zaman var. Yakın vade için söyleyelim bunu. Ya da bilmiyorum artık. Yani bir dilek dileyeceksiniz. Çıkan kart cevap olacak. Seçin. Bekliyorum. Bu sırada da şunu söyleyeyim. Lütfen abone olun. Kolektifimin bir an önce oluşmasını artık istiyorum. Ve daha iyi bir bakım oluyor oluştuktan sonra. Onun dışında tabii ki alma verme dengesi diye bir şey de var. Ondan dolayı abone olmanız daha iyi olacaktır. Ve aşağıya link bırakıyorum. Instagram linki. Oradan DM'den randevu alabilirsiniz. Ve TikTok linki bırakıyorum. Kısa videolar atıyorum oradan. Umarım canlı yayın yaparım oradan. Yakın zamanda yapmaya başlamak istiyorum açıkçası. Çünkü algoritma oranı biraz farklı. Son zamanlarda biraz bozuldu hesap. Yayın yapmam gerekiyor çünkü. Peki. Seçtiğinizi düşünüyorum. Açalım. Birinci kart hayır diyor. İkinci kart zaman diyor. Üçüncü kart evet diyor. Bakalım. Olumlama alacağız. Bakalım neye ihtiyacınız var.
İhtiyacınız olanı duymanıza, görmenize niyet ediyorum diyelim. Kendi hikayemi değiştirme gücüm var. Bugün için heyecanlıyım. Demek ki günleri biraz monoton yaşıyor olabilirsiniz. Biraz daha pozitif yönden bakmak gerekiyor. Eksikliklerden ziyade tamamlanmaya odaklanmak gerekiyor. Ve kendi hikayemi değiştirme gücüm var da eyleme geçmenizle alakalı bir uyarıdır aslında. Bu iki olumlamayı hissederek ve inanarak tekrar edebilirsiniz. Size şifa getirecektir. Negatiflerin şifalanmasına niyet ediyoruz. Pozitifleri aldık, kabul ettik diyelim. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum.